Bana öğretmenliği sevdiren kişilerden birisi Ayşe teyzemdir. Benim teyzem, Allah uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin. Ayşe teyzem ve Cemal eniştem, ikisi de öğretmendir. Köy okullarında öğretmenlik yapmışlar. Bu benim yapamayacağım, kalbimin kaldıramayacağı bir şey bak. Bugünün köy okullarını bilmiyorum ama yokluk zamanlarında ben Ayşe teyzemin kendi parasıyla öğrencilere kalem, kağıt, kitap aldığını hep duyardım. Yoksul çocuklara kendi cebinden kitap, kalem, kağıt ne lazımsa kırtasiye alıp verdiğini duyarım. Çünkü çok müşfik bir kadındır. Çok şefkatlidir ve hala da öyledir. Çok üzülüyor olup bitenlere. Yani kötü bir şey gördüğü zaman yaşayandan daha çok üzülür. Böyle enteresan bir tip. Allah kalbine göre versin. Teyzem olduğu için söylemiyorum. Hakikaten müşfik bir insan. Dünya müşfik insanlar için, iyi kalpli insanlar için hakikaten zor bir yer. Zor bir yer yani. Allah yardımcıları olsun diyeyim.